Herkese merhaba. Bugün sizlerle Multivitamin Soft'tan bahsedeceğiz. Multivitamin Soft'un içerisinde çörek otu yağı ve buna ilave olarak çinko, kalsiyum, B kompleks vitaminleri gibi vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin ve minerallerin olduğu kompleks bir vitamin olduğunu görüyoruz. Peki Multivitamin Soft'u ne zaman kullanabiliriz? Özellikle kendinizi çok yorgun, yeterli ve dengeli beslenemediğinizi düşündüğünüz zamanlarda destekleyici olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında aynı zamanda mide problemlerinizde, gastrit, reflü, ülser problemlerinde destekleyici olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda helikobakteri problemlerinde de destek olacak bir vitamindir Multivitamin Soft ve bununla beraber aynı zamanda karaciğer enzimleriniz için de oldukça faydalı olduğunu söyleyebilirim. Yüksek kolesterol, karaciğer yağlanması, siroz problemlerinde de ek destek takviyesi olarak Multivitamin Soft'tan faydalanabilirsiniz. Ve tabii ki içerisinde demir gibi takviyeler de bulunduğu için kansızlık problemlerinde, özellikle kronik kansızlık problemlerinde destek olarak Multivitamin Soft yardımcı olacaktır. Kilo alma sorunu yaşayan kişilerde yemeklerden sonra günde bir kere tok karnı içerse kilo almalarına yardımcı olacak bir destektir. Ama normal kişiler için e, aç karnına içtiklerinde herhangi bir kilo problemi oluşturmaz. Günde bir kere kullanılmasını öneriyorum. Ya yemek esnasında ya da yemeklerden önce faydalanabilirsiniz çörek otu ve içindeki vitamin minerallerden.